Evet çocuklar, bugünkü hikayemizin adı Caillou Mektepe gidiyor.
Burası neresi amına koyayım? Nereye geldik biz böyle? Gitmek istemiyorum anne. Ben seninle sikişmek istiyorum lütfen.
Üzgünüm Caillou ama benim de sikişip para kazanmam gerekiyor. O yüzden seni buraya bırakmak zorundayım.
Merhaba, ben Orospu, bu kerhanenin müdürüyüm. Sen de Caillou olmalısın sanırım.
Bura nere amına koyayım? Bu orospular da kim? Amına koyayım, nereye düştüm ben böyle?
Benim şimdi gidip koca adamlarla sikişmem gerek Caillou.
Hayır anne, adamlarla sikişmeni istemiyorum. Lütfen benimle kal. <laughs>
Ama Caillou, sana para kazanmam gerekiyor.
Caillou'nun annesi Caillou'yu kreşe bırakıp eve sikişmeye gidiyordu.
Caillou, bu performans arttırıcıyı iç. Bunu içtikten sonra bütün kızları rahatça sikebilirsin. Ben seni bunu içtikten sonra bütün kızlarla tanıştıracağım, tamam mı?
Vay amına koyayım, burada bir sürü prezervatif varmış.
Hey amına kodumun keli, o bütün prezervatifler benim. Niye eline alıp oynaşıyorsun? Ağlarsan ağla amına kodumun oğlu, zaten anan sikişe gitti senin.
Merhaba, ben buranın orospusuyum. Sen yenisin galiba.
Evet, ben sikişe gelmiştim de.
Tamam o zaman hadi sikişmeye gidelim.